Değerli basın emekçileri, değerli Eskişehirliler, sevgili meslektaşımız Doktor Aynur Dağdemir, on dokuz Kasım iki bin on beşte Samsun'da çalıştığı özel hastanede birlikte çalıştığı sekreterinin, e, eski eşi olan erkeğin şiddetine karşı korumaya çalışırken saldırıya uğramış ve yaşamını yitirmiştir. Öfkemiz ve acımız hala taze. Sevgili meslektaşımız şiddete uğrayan başka bir kadın ile dayanışmak ve onu korumak istediği için öldürüldü ve güvenli olmayan çalışma koşulları nedeniyle yaşamdan koparıldı. Sağlıkta şiddet her gün giderek artıyor. Yaralanıyoruz, öldürülüyoruz ve maalesef kadın sağlık çalışanlarının şiddete, e, uğrama riskinin daha fazla olduğunu biliyoruz. Bizler sağlık hizmeti vermek, şifa olmak ve yaşatmak için bu mesleği seçtik. yirmi iki yıldır sağlığın her alan alanına kapitalist, piyasacı, cinsiyetçi müdahaleleri getiren sağlıkta dönüşüm programına rağmen iyi hekimlik savaşı verirken hayatta kalma savaşı da verir olduk. Bugün sağlık hizmetleri niteliğini kaybetmiş birinci basamaktan üçüncü basamağa, neresinden tutarsanız elinizde kalan, toplumun ve çalışanların ihtiyaçlarından uzak, adil ve insancıl olmayan, kadınların ve kadın sağlık çalışanlarının ihtiyaçlarına kör, eril bir sisteme dönüşmüştür. Hasta hekim ilişkisi kendi doğası gereği şefkat ve güven duygusunu yaratan, üreten bir ilişkidir. Sağlık hizmetlerinin sunulduğu alan, alanlar, e, şifanın, yaşamın ve iyi olanın üretildiği alanlar olması gerekirken başta eşitsizlikleri, üre-, eşitsizlikleri üreten, iktidarın düzgün yönetemediği bu politikalarla, e, politikalarda yıldan yıla faturanın hekimlere kesildiği bir çalışma alanına dönüşmüş, şiddetin her türlü alanına, e, her türü alanlarımıza sirayet etmiştir. Tabii ki bu durum iktidarın eril, hegemonik, şiddeti besleyen söylemleriyle şiddetin toplumun her alanda artmasından bağımsız, e, düşünülemez, bağımsız olması düşünülemez. Tıpkı kadına şiddette olduğu gibi sağlıkta şiddet de cezasızlık ve güvenli olmayan çalışma koşullarından beslenmektedir ve kapitalist patriarkal düzen şidde, e, cinsiyetçi şiddetin, e, yaşamın her alanında olduğu gibi çalışma alanlarımıza da sirayet etmesine neden olmaktadır. Failler silahlarıyla ellerini kollarını sallayarak hizmet ürettiğimiz alanlara girebilmektedirler. Ee, daha geçtiğimiz yıl Doktor Melek Bahçe Alanya'da boşanma aşamasında olduğu erkek tarafından çalıştığı aile sağlığı merkezinde öldürülmüştür. Yine Ekim iki bin yirmi ikide hemşire Emine Ay çalıştığı, e, aile sağlığı merkezinde bir erkek tarafından vurulmuş. Nisan iki bin yirmi üçte Çanakkale Tabip Odası Başkanı Doktor Ayşe Güneş eski eşi tarafından hastane bahçesinde saldırıya uğramıştır. Yaşananlar hem kadına yönelik şiddettir hem de çalışma alanlarımızda gerçekleştiği için sağlıkta şiddetin ta kendisidir. Şiddet yönetsel olarak da üretilmekte, kadın meslektaşlarımız yoğun çalışma koşulları, baskı ve mobbing nedeniyle yine yaşamdan koparılmaktadır. Ee, Sabim şikayeti nedeniyle yaşamına son veren Doktor Melike Erdem'i, pediatri asistanı Doktor Ece Ceyda Güdemek'i, bu yıl içerisinde yine nöbet sonrası yaşamına son veren ve çalışma koşullarından yakındığını bildiğimiz Doktor Ronahi Satı'yı, geçtiğimiz ay yitirdiğimiz ve henüz beş aydır çalışmaktayken yaşamına son veren Doktor Ayşe Şimşek'i unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Başta birlikte çalıştığı kadın çalışma arkadaşını korumaya çalışırken şiddete e, sessiz kalmadığı için yaşamını yitiren Doktor Aynur Dağdemir olmak üzere baskı, mobbing ve güvenli olmayan çalışma koşullarında tükenerek veya erkek şiddeti sonucu yaşamdan koparılan bütün kadın meslektaşlarımızı saygıyla anıyoruz. Biz kadın hekimler eril şiddeti her alanda üreten patriarkal zihniyete karşı durmaya, mücadele etmeye devam edeceğiz. Artık yeter. Yaralanmak, ölmek, tükenmek istemiyoruz. Yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Güvenli çalışma alanları istiyoruz. Sağlıkta şiddeti üreten, kadınların ve kadın sağlık çalışanlarının ihtiyaçlarına kör polit- e, sağlık politikalarından vazgeçilmesini istiyoruz. Cezasızlığın son bulmasını istiyoruz. Yaşam alanlarımız gibi çalışma alanlarımızda da baskı ve tahakkümle üretilen eril şiddete karşı mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu bir arada ve dayanışma içinde olursak güçlü olacağımızı biliyoruz. Biz kadın hekimler varız. Diğer yaşam alanlarında olduğu gibi çalışma alanlarımızda da var olmaya devam edeceğiz. Eskişehir Bilecik Tabip Odası Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Komisyonu adına.